Şok marketlerde bu hafta neler var arkadaşlar? 10 Temmuz'da başladı, 16 Temmuz 2024'e kadar geçerli. Temizlik ve gıda ürünlerini bu videoda haber veriyoruz. Bir sonraki yayında da çeyizlik, mutfak ürünleri, ev gereçleri ve elektronik malzemeler olacak. Pril losyon bulaşık deterjanı 750 ml 50 TL. Fairy losyon 750 ml, bunun da fiyatı 60.50. Pril sıvı bulaşık deterjanı limon kokulu 4 kiloluk 139 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2.6 litrelik büyük dev ambalajında 139 TL. Bu ürünler şok mağazalarında raflarda şu an başladı ve 16 Temmuz 2024'e kadar sürecek, onu hatırlatayım. Pril sıvı bulaşık deterjanı 750 ml 57.50. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 750 ml, bu da 64 TL. Mintax bulaşık makinesi tableti, bunda güzel bir kampanya var. 100 tanesi 176 TL, tanesi 1.79'a geliyor arkadaşlar. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı 1440 ml 88 lira. Şok indirimlerinde aktüel kampanyalarda Yumoş konsantre yumuşatıcı 1440 ml 60 yıkamalık 112 TL. Vernel yumuşatıcı var 3 litrelik. Bu da arkadaşlar 30 yıkamalık 79.50. Yayınımıza hoş geldiniz. Çok teşekkürler yorum yazanlara, abone olanlara. Destek için videoyu beğenelim ve ürünler hakkında tavsiyeleriniz, görüş, düşünce, önerilerinizi videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşın lütfen. Vernel Max konsantre yumuşatıcı iki farklı kokusuyla 60 yıkamalık 82 TL. Beyaz güvercin kağıt havlu altılı rulosu 59.90. Sleepy yüzey temizlik havlusu 3 farklı çeşidiyle 100 tane var her birinin içinde 84.75. Beyaz güvercin tuvalet kağıdı 12'li rulosu 79.90. Bebeland bebek şampuanı 750 ml 44.60. Juvenis giyilebilir el ve ayak maskesi 39.50, bu da farklı orijinal ürünlerden. Orchid Ultra Extra cesaret paketi 48'li kutusu 129 lira. Emotion Violet Blade Marine Fresh Deodorant 150 mililitrelik ikili avantaj paketi 149 TL. Pia 4 aşamalı tırnak parlatıcı törpü 32.90. Aqua di Polo deodorant seti kadın ve erkekler için. Bir deodorant var arkadaşlar 150 ml, bir de parfüm 50 ml 179 lira. Kadın ve erkekler için iki farklı koku seçeneğiyle. Tokka ikili mandal toka çeşitleri 54.90.
Monamor tırnak bakım ürünleri Şok markasıdır. Monamor, Şok mağazalarının kozmetik ve kişisel bakım markası 34.90. Signal White System diş macunu 75 ml 42 TL. Küsuratları yuvarlayayım ben 90 kuruşları. Makyaj süngeri farklı renkleriyle 33 TL. Derby Lady Platinum dörtlü 77 lira. Monamor Roll-On Lip Gloss 43 TL. Eyüp Sabri Tuncer doğal zeytinyağlı şampuan 700 ml 90 TL. Derby 3 bıçaklı tıraş bıçağı 14 tane var içerisinde. Bayağı büyük paket 130 lira. Derby banyo bıçağı var. 13'lü tek bıçaklı 95 TL. 25 lira ve üzeri alışverişler Şok'un geleneksel fırsatlarından. Mesela Unibaby Pure Comfort Organik Aloe Vera özlü ıslak havlu mendil diyelim dörtlü 60 TL. Kellogg's Coco Pops var 580 gram 45 lira. Lipton şeftali 1 litrelik dörtlü şişesi 80 lirayken Ülker Hanımeller Hindistan cevizi çikolatalı bu da 40 TL arkadaşlar, 25 lira üzeri alışverişlerde. Yine Pınar Labne 180 gramlık üçlü paketi aynı fırsatta 90 TL. Mis yarım yağlı taze peynir 450 gram 74 TL. Uno tam cookie frambuaz elma fındıklı 50 gram 20 TL. Namet, Özlem, Torku, Sultan, Müslümoğlu ya da Başyazıcı kokteyl sosis farklı markalardan 350 gramı 100 lira, bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize 2,5 kilogramlık 70 TL. İçim kaşar peyniri 700 gramlık ambalajı 190 TL. Mis lor peyniri yarım kilogramlık paketi 31,50. Teremyağı paket margarin 250 gram 26 TL. Kebir tereyağı yarım kilogramlık paketi 160 TL. İçim tam yağlı beyaz peynir 1 kilogramlık kutusu 174 lira. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık şişesi 100 TL. Bu arada videoyu beğenmeyi unutanlara kısaca bir hatırlatma yapalım. Yorum yazanlara, beğenenlere de ayrıca teşekkürler. Tat ketçap acılı ya da acısız 390 gram 30 lira. Bol tane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli 380 gram 28 TL. Lio kırma yeşil zeytin 400 gram 60 TL. Sarıyer portakal şekersiz 2,5 litrelik 27,50. Sarıyer kola 2,5 litrelik 31,50. Deren Ice Tea şeftali ya da limonlu 2,5 litrelik şişeler 30 lira. Cam aşure kasesi 23 TL. Çelik tencere 11 litrelik 30 santim çapında 600 lira. Saroz plastik kaşık onlu paketi 8,75.
Alüminyum kase 10 tane var içerisinde 20 TL. Anadolu Mutfağı dolmalık fıstık 25 gramlık paketi 50 TL. Piyale aşure 225 gram 30 lira. Anadolu Mutfağı tarçın 90 gramlık 21 TL. Bizim Vatan haşlanmış kuru fasulye 800 gram 28 lira. Anadolu Mutfağı Hindistan cevizi 50 gramlık paketi 11 TL. Bu hafta şok aktüel indirimleri resmi katalog fırsatlarında. Bizim Vatan haşlanmış nohut 800 gramlık kutusu 28 TL. Malum arkadaşlar, Muharrem ayı geldi. Aşureler yapacak, aşure kazanları, tencereleri kaynayacak. BİM mağazalarında olduğu gibi ayrıca Şok Market raflarında da aşurelik hemen hemen bütün malzemeler sergilendi var. Takip edin, izleyin. Amigo dalından kuru üzüm yarım kiloluk 67 TL. Amigo ceviz içi fındık içi 150 gram 55 TL. Amigo dalından meyve mix 250 gram 43 lira. Amigo dalından kuru incir 250 gram 67 TL. Altın yaprak gül suyu 400 mililitre 16 lira. Amigo dalından kuru kayısı 250 gram 63 TL. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilogramlık paketi 53 lirayken Anadolu Mutfağı karanfil 20 TL. Anadolu Mutfağı nohut 1 kilogramlık 44,50. Anadolu Mutfağı aşurelik buğday 1 kiloluk 17,50. Anadolu Mutfağı kuş üzümü 20 TL 75 gram. Yerli pilavlık pirinç 1 kilo 39 lira. Aroma karadut 1 litre 30 TL. Kapi vişneli ananaslı içecek 1 litre 30 lira. Olala sufle mini 30 TL. Ülker rulokat 37,50. Patos acı baharatlı 22,50. Patos haşhaşlı acı aromalı mısır 24 lira cipsler. Cafe Crown ikisi bir arada, üçü bir arada onlu paketler 30 TL. Eti burçak fındık fıstık ezmeli kremalı 25 lira. Eti lifalif yulaf ezmesi 500 gram 35 lira. Süper Fresh Pizza King 135 TL. Cafe Crown Latte 5 TL. Schweppes Mandalina 1 litre 32 lira. Çokomel Dev Sade 5 TL. Eti Burçak Sultani 30 lira. Magnum Mini çeşitleri 140 TL. First Sensations ikili paket 32,50. Biskolata Mood 30 TL. Eti Burçak şekersiz, şeker ilavesiz 10 lirayken Yupo jeli meyve 13,50. Lay's cipsler var 45 TL. Büyük paketler arkadaşlar, mega paket yaklaşık 200 gram. Eti Puf 12'li var arkadaşlar. Bunların da tane fiyatı, yani içinde 12'şer tane var, 30 TL. Çok teşekkürler izleyenlere, videoyu beğenenlere, kanalımıza abone olanlara, canlı yayın sohbetine katılanlara, videonun altına yorum yazan tüm takipçilerim sağ olun, var olun. Sonraki videolarda karşınızda olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Mutlu haftalarınız olsun. Bereketli ve bol indirimli alışveriş.